<laughs> kafası göründü dedim herhalde kedi şeyidir, kedi kafası falandır. Böyle değnekle çektim, baktım ayak geldi böyle geldi. Sonra ben korktum, çocuğu çağırdım, çocuk geldi böyle karton üstüne attı dışarı getirdi. Ben de Halkayı dolduruyordum. Önce kafasını gördüm, dedim herhalde kedi kafasıdır, iskeleti falan dedim. Böyle değnekle çektim, baktım ayakları geliyor, daha şey var. Çocuğu çağırdım, değnekle karton üstüne koyduk, e, bacım bile götürdük. Çocuk baktı, dedi, teyze dedi bunu atmayın dedi, çöpe atacaktım. Teyze atma dedi, bu bir şeye benziyor dedi, hiç yani normal bir hayvana benzemiyor. Hatam buradaydı, üstü kapalıydı daha önce. Ya işte bu köy değil, orman değil, yani bir tarafı çöl değil. Normal mahalle hepsi ev, çöl, çocuk. Bu nasıl girdi buraya? Nasıl geldi? Nereden geldi? İşte onu düşünüyoruz. Korkuyoruz biz. Yani biz odunlara giremiyoruz. Havluda bile gez, yani dolaşmaya çekiniyoruz. Mahalleye girmekten korkuyoruz. Odunlara giremiyoruz. Bir topumuz varsa girse giremiyoruz. Korkuyoruz. Tüy var kay bunun derisi. O hayvanı gördüğümüz zaman iki dört ayaklı olduğu bilseydik yani bu kadar korkmazdı. Ee, i̇ki ayaklı olduğu için çok korktuk yani acayip dedik bu nasıl bir hayvandır böyle hayvan daha görmedik. Artık odunluğa girmez olduk yani mahalleden bile çocuklar korkuyor biz hepimiz korkuyor. Çok acayip bir hayvan yani. <laughs> Bu hayvana baktığımızda kalpal kemikleri çok uzun. Ee, bir kedi desek yani kedinin bu kadar uzun patileri olmuyor. Ee, ön bacaklarında olmaması bizi bir şüpheye soktu. Yani dört bacaklı olmadığından yani acaba dedik doğuştan böyle iki bacaklı olarak mı doğdu? Çok şüpheye sokan şey e, ön bacaklarının olmaması. Ee, arka bacaklarının kemiklerinin çok uzun olması ve diş yapılarının çok keskin, e, kesici bir, bir şeklinin olmasıydı. <laughs>